Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü video bir bitenler videosu olacak. Son, e, en son ne zaman yazdığımı hatırlamıyorum ya da en son ne zaman video çektiğimi hatırlamıyorum ama gerçekten çok fazla ürün birikti. Bunları da göstermek istedim size. Kısa kısa fikirlerimden bahs, fikirlerim hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim. Bir daha alır mıyım, almaz mıyım onlara gireceğim. Şöyle yine bir <laughs> gratis, gratis poşetine doldurdum. Ne kadar ürün var bilmiyorum. Ses yapmaması için de içerisinden çıkarıyorum. Evet, şimdi sağ tarafıma yığdım ve gerçekten biraz e, fazla ürün olduğunu görüyorum. Hepsi hakkında e, ufak ufak fikirlerimi söyleyeceğim. Çok uzatmayacağım videoyu. Zaten çok farklı ürünler yok. Çok farklı ürünler varsa zaten onlar hakkında daha uzun konuşacağım. İlk elime gelenden başlıyorum. Ee, önce bakım ürünleri, daha sonra kozmetiğe geçmeyi düşünüyorum. Ee, ilk ürünümüz Ovex'in e, saç bakım kremi. Canlandırıcı e, saç bakım kremi aslında. Terapi yapıyor saçlara. Gerçekten çok mükemmel. Kullanmadığınızda, yani ben benim açıkçası şu an saç uçlarım ölmüş durumda. Yani şöyle aslında görebilirsiniz de bir çitiş çitişlik var. Ve saçımın şekli değişti. Özellikle yazın çok çabuk kirleniyor ve çok fazla e, kırık mevcut şu anda. Çünkü çok uzun zamandır kestirmiyorum saçlarımı. E, benim gibi e, saçları beş altı böyle bir teli beş altı parçaya ayrılan arkadaşlar benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacağını düşünüyorum. O yüzden ve kestirmek iyi istemediğimden dolayı aslında bu tip ürünlerin gerçekten saç uçlarına bakım yapan ürünlerin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar hayat kurtarıcı olduğunu biliyordur zaten. O yüzden ben bu ürünü kullandığım zamanlarda saçlarımın uçları canlandı, kendine geldi ve kullanmadığım zaman da aslında ne kadar canlandığını çok daha iyi anladım açıkçası. Şu an ikinci kutumdayım. Üçüncü kutumda var. Bittiğinde kesin alacağım. Kesin alacağım tek saç bakım ürünüm. O kadar da net. Ee, Otacı'nın <laughs> yine saçtan gidelim. Otacı'nın bitki özlü e, kuru ve normal saçlar için olan limonlu zeytinyağlı şampuanı. <coughs> Pardon. Gerçek bir zeytinyağı kokuyor. Gerçekten saçları tertemiz yapıyor. Bunu hissediyorsunuz. Kokusu ikinci güne kadar kalıyor ama yani zaten öyle bir vaati yok benim için. Benim için saçlarıma iyi gelsin, canlandırsın ve temizlesin. Bunu da sağlıyor. Şu an ikinci kutumdayım. Ee, bunu da sanırım çok uzun süre devam ederek kullanacağım. Çok çok memnun kaldığım bir ürün. Ee, saçtan gittik, devam edelim. Ee, Gratislerde satılan bu Gratis'in göndermiş olduğu, daha doğrusu saç, renkli saç spreyi Berrim'in. Küçük boy sanırım bu. Büyük boyu var mı bilmiyorum. Çünkü e, dediğim gibi hediye olarak gönderildi. Ben bu ürünü e, toplam beş kere kullandım. Bir tanesi blogga, bloğa yazı yazabilmek için hani çok daha fazla sıktım, öyle söyleyeyim, saçımda gözüksün diye. Çünkü zaten saçlarım e, pembe rengini kaldırmayacak kadar koyuymuş benim. Gö- gösterebilmesi için çok sıktım. Onun dışında normal günlerde denedim. beş kullanımda bitti. Rengini vermiyor. Verse bile içerisine de şu Şeyden var, bilyeden var. Verse bile maksimum bir saat sonra saçınızdan gidiyor. O yüzden çok gereksiz bir ürün. Ee, diğeri Nivea'nın Double Effect yirmi dört kırk sekiz saat kalıcılığı, kalıcılığı olduğunu söylediği tam bir bahar kokusu olan e, deodorantı. Var mı ki içinde? Ha, varmış. Ah, çok güzel kokuyor ama bitti. Şu anda da e, sekiz çarpı dört gibi bir şey kullanıyorum. Bilmiyorum. Bir daha almam. Yani indirimde olursa alırım, öyle söyleyeyim. Çünkü deodorant konusunda pek seçici davranmıyorum. İndirimde ne varsa ya da kokusunun hangisini beğeniyorsam onu kullanıyorum. Ee, bir sonra Dove'un e, <laughs> henüz yeni bitirdiğim ve aslında benim bunu bunun salatalıklı olanını kullanıyorum, kullanıyordum ben bunun. <clears throat> Ama o sanırım e, kaldırıldı raflardan. Dove'a iki kere mesaj attım. Bana cevap versin ve verin istiyorum açıkçası. Bunun salatalık olanını hiçbir yerde bulamıyorum. Gerçekten kaldırıldı mı yoksa getirmiyorlar mı? Bunun cevabını istiyorum. Yılmadan da sormaya devam edeceğim Dove'a. Hiç memnun kalmadım. İkinci gün e, kokusu gidiyor. Ter kokuyorsunuz. Yani herkes ter kokuyor. <laughs> Kendimden tiksinmiyorum şu anda. E, salatalıklı olanın kokusu siz banyo yapana kadar kalıyordu sizinle ve ferah bir kokuydu. Bu maalesef bu neli? Bilmiyorum neli. Niye? Hiç bilmiyorum. Grapefruit ve limon otu özlüymüş. Hiç kalıcı değil. Hiç memnun değilim. Eğer salatalıklı olanı bulamazsam Dove'dan vazgeçeceğim ilk defa. Etkinliğimde sponsor olan reçete nokta com'un göndermiş olduğu Kaudil, Kadül, Kadül nasıl okunur bilmiyorum. Gerçekten özür dilerim. Şöyle göstereyim. Şu markanın el kremi, gerçekten bayıldım. Çok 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 güzel bir kokusu var. Biraz ağır kokuyor. Yaza pek uygun gelmeyebilir ama zaten küçük boyuydu. Çok elde çok eli çok güzel yapıyor. Kalıcılığı çok güzel. O yüzden tavsiye edebilirim. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bir diğeri dediğim gibi şöyle küçük boy. E, diş macunu Ipana'nın. Bizim, benim diş doktorum e, böyle bunlardan bize getiriyor. Biz onları kullanıyoruz şirkette. Bu benim de eve getirmiştim. Çok güzel. Ipana her zaman sevdiğimiz bir marka. Bir diğeri Clinique markasının e, Happy Clinique Happy in Blue. Blue. Happy in Blue. E, kokusu gitgide değişiyor. Şimdi ilk aldığım günkü kokuya dönmüş. Çok kötü bir koku. Gerçekten hiç kalıcı değil. Bitti, kurtuldum, öyle söyleyeyim. Biraz da böyle şey, kolonyamsı bir kokusu var. Ee, şimdi biraz sesli. üç, dört tane e, makyaj çıkartıcı. Şöyle tutayım. dört tane makyaj çıkartıcı. üç tanesi Fresh and Soft'un, bir tanesi Bebak'ın. Fresh and Soft'la idare eder. E, idare eder demeyeyim aslında, güzeller. Bebak kokusu çok ağır ama bu iki markayı da bir daha asla tercih etmeyeceğim. E, dört tane, beş tane pamuk var.
İki tanesi İpek'in, e, iki tanesi Benri'nin, bir tanesi de e, Cotton Soft. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum açıkçası. Ama bu güzel. Bu güzel. Nereden aldığımı hatırlamıyorum ama şu markanın pamuğu güzeldi. Berry'leri zaten biliyoruz, son zamanlarda biraz bozulsalar bile pamukları güzel. Özellikle İpek'in şu. Göstereceğim özellikle. Çok bayıldım. Şu anda az bir şey kaldı. İpek'in e, makyaj temizleme pedi olarak geçen şu. Bunu bayılıyorum. E, mükemmel temizliyor. Tek bir pamuk gerçekten yetiyor. Bu İpek'in e, hidrofil olarak deniyor sanırım. Bu paf paf olanlardan. Bunları ben e, oje çıkartmada kullanıyorum. Güzel. Yine İpek aldım. İki tane, e, bir tane yüz temizleme jeli. Bu Lila Kusa'dan çıkmıştı. Be Me Honey marka. Yüzü kurutuyor. Zaten küçük boy, bir daha almam hayatta. E, Bebe markası makyaj temizleme suyu bitmedi. Lanet olsun bitmedi ve çok fazla göz yakıyor. Özellikle gözlerimi hatta e, içerisinde bir şey varmış gibi hissettiriyor. Bir daha almam ama hani derseniz bir tane alayım çok uzun süre gitsin. Bunu tavsiye ediyorum Bebe markasını. Son dört beş aydır aralıksız kullandım. Yok aslında dört beş aydır aralıksız kullanmadım. sekiz aydır kullanıyorum. Her seferinde diyorum ki bitireceğim. Son bir buçuk aydır, bir, bir buçuk aydır sanırım aralıksız kullandım. Sonunda bitti. Hatta biraz döküldü. Çok memnun oldum dökülmesine. Bir daha almam Bebe markası. Şimdi geldik aşkım Sirene'nin makyaj temizleme suyu. Şu anda elimde bir tane daha açılmamış var ama onu açmaya kıyamıyorum. Sens, yani e, Bioderma'nın da önüne geçen tek ürün. Göz yakmıyor, mükemmel temizliyor. Mükemmel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Fiyatı çok uygun. Normalde gidip bir yani bir marka, Bioderma harici bir marka aldığınızı düşünün. Yani yirmi lira vereceksiniz. Gidin Sirene alın. Mutlaka bir kere deneyin. Cildinize uyan, bu kuru ciltler için olan, yağlı ciltler için olan var. Mutlaka Sirene'ye bir kere şans verin. Ee, yani bakım aslında araya karışmış. Ee, Watsons'ın kendisine özel çıkarttığı e, ıslak mendil. Çok güzel kokuyor. Kokusu kalıcı, temizlemesi güzel. Çok memnunum. Şimdi geldik kozmetiklere. Aslında şuna geçelim. Yine Baba markasının aslında benim iki yıldır kullandığım ve artık kestiğim, o şekilde kullanıyorum. Ee, sivilce önleyici jeli. Çok işe yarıyordu. Bir daha almadım. Neden almadım bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum <laughs> neden almadım. E, cilt doktorum tavsiye etmişti. Bir ara e, sivilcelenme yaşıyordum. Aslında iki yıldan bile önce olabilir. Her neyse. E, sivilcelerin ilk böyle çıkıp büyümediği, ilk başlarda yakaladığınızda üstünüze, üstüne böyle bir miktar sürüp beklediğinizde, daha sonra soyduğunuzda o sivilce oradan yok oluyor ve büyüyüp içerisine akne dolmuyor. Memnun kaldığım bir ürün. Şimdi geldik kozmetiklere, renkli kozmetiklere. beş tane ürün bitirdim. Bunun bir tanesi Rimmel London Match Perfection. İçerisinde hiç kalmadı. En son şunu bile yüzüme sürdüm yani.
Çok memnun kaldığım, gerçekten çok aşırı sevdiğim tek e, fondöten benim için. E, Rimmel London Match Perfection iki yüz bir klasik, klasik bej rengi. Bunu ben de görmeye zaten alışmışsınızdır. Şimdi e, Wake Me Up serisinden iki yüz numarasını aldım. Ama e, onu bir denemek istiyorum. Ondan sonra tekrar bu ürüne muhtemelen yüzde bir milyon geri döneceğim. E, bir diğer ürün ise Garnier'in e, gözaltı B B kremi. İçerisinde az kaldı ama artık kokusu değiştiği için kullanmıyorum. Kullanmadığım için de kendimi zorlayıp bitirmeye çalışmadım. O yüzden bunu çöpe gönderiyorum. E, bir diğer ürün ise e, M A C'ten e, Kinda Sexy Rouge. Yani şöyle. Şöyle. Nasıl desem böyle. E, içerisinde hala var, evet. E, bununla ilgili bir e, D I Y, yani kendi yap projesi olacak. Bu ruju bitirdim. Hem bitirmek istedim hem de bittiği için üzüldüm. O yüzden değerlendireceğim bir şey yapacağım bununla. Bu bitti. Tabii ki de bunun kabını atmıyorum. Umarım Türkiye'ye Back to M A C gelir ve biz bunu M A C'e geri veririz. E, bir diğeri ise Alix Avien'in şu eyeliner peni. Artık ucu ikiye ya da üçe ya da beşe. <laughs> Hani böyle küçükken e, boya yapıyorduk. Şeyle içi, içerisini dolduruyorduk ve bir süre sonra keçenin ucu hani birkaç parçaya ayrılıyordu. Aynı şey oldu ve içerisindeki mürekkep de yani eyeliner da azaldı. Eskiden çok güzel veren şey artık vermemeye başladı ve bu bitti. Bir diğeri çok severek kullandığım ama artık hiçbir şekilde ele gelmeyen, yani hiçbir şekilde kullanamıyorum ve rengini de vermiyor. Essence'ın şu kaş kalemi. Çok yumuşak olmamakla birlikte, hatta bayağı sert. Yani rengini verebilmesi için elimin üzerinde bile şöyle karalamam gerekiyor. Bu bitti. Bunu almam ama e, başka markaları denerim. Muhtemelen en son yine Essence'e bir şans daha verebilirim diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi üç tane çöpe gönderdiğim ürünüm var. <clears throat> Birincisi e, şu nereden aldığımı bilmediğim. Hep şöyle yapmak istemişimdir. Nereden aldığımı hatırlamadığım e, bir kirpik kıvırıcısı. Artık şuradaki plastiği, yani süngeri, şuradaki sünger gitti. Bu çöpe gönderiyorum. Mutluyum. Bir diğeri, yani beni hayal kırıklığına uğratan H and M'in şu mint renkli ojesi. Yani bir ayda macunlaştı şu renk. Ve çok fena kokuyor. Bunu da çöpe gönderiyorum. Ve diğeri bir blogger buluşmasında Cosmed tarafından bize hediye edilen bir el kremi. Bir kere kullandım. Ellerimi yaktı. Daha sonra e, bu Şubat'ta, e, Ocak'taydı. Ocak iki bin on dörtteydi bu buluşma. Cosmed markası bize böyle bir, birkaç bir sürü kocaman ürünler gönderdi. Ben geçenlerde, bundan bir ay kadar önceydi sanırım, bir deneyeyim dedim. El kremim bitmişti çünkü. Bir deneyeyim dedim. Elime sürdüm. Kokusu güzel. Kokusunda yanlış hatırlamıyorum. Evet, kokusu böyle bebek gibi kokuyor. Kokusunda bir problem yok. Elime sürdüm.
Aradan iki dakika geçti ve ellerimde böyle bir karıncalanma, bir yanma hissettim. Ondan sonra bir kullanma tarihine bakayım dedim. Hani kokusunda bir şey yok. Kullanma tarihi yirmi bir sıfır sekiz iki bin on üç ve biz bu buluşma, bizim gittiğimiz bu buluşma Ocak iki bin on dörtteydi. Eğer sağlığıma zarar verecek bir şey değilse ama ellerimi yakması benim bunun son kullanma tarihinden geçtiği için elimi yaktığını düşündüğüm için bir daha bunu kullanmadım. Diğer ürünleri de kullanmayı düşünmüyorum. Biraz çok konuştuğum bir video oldu. <laughs> Umarım sıkılmamışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer aynı şeyleri bitirmişsek ya da bana yerine alabileceğim, önereceğiniz bir şey varsa onu aşağıya yazarsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.